Renderforest dot com.
Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Yiğit Barka. İlk önceliğimiz bana abone olup like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte pet bir çekiliş yapmıştım. Pet Simulator X'te ve Adopt Me'de olan bunun sonucunu açıklayacağız ve küçük de olsa bir yumurta açılımı yapacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle neden bu kadar uzun sürdüğünü anlatayım. Hem biraz kişi gelmesini bekledim ama maalesef ki hiç kimse katılmadı çekilişe. E, katılsaydınız bence sizin için o iyi olurdu. Tam bilmiyorum. E, ve biraz da uzun sürmesinin sebebi korona olduğumdan dolayı arkadaşlar. E, biraz da durumum kötüydü. E, hastaneye git gel falan oluyordu yani. O yüzden yapamadım, pek giremedim. Bir de bilgisayarım aa, bozuldu. O yüzden arkadaşlar. E, isterseniz şimdi ilk önce e, sizinle küçük bir pet açılımı yapalım. Şöyle ben yirmi dört milyon cuk para biriktirdim. Onlarla şöyle şuradaydı. Küçük bir pet açılımı yapalım arkadaşlar. Ultra Lucky ve Super Lucky'mize basalım. Bundan açacağım arkadaşlar. Öbüründen açmaya gerek yok. Zaten iki tane açabiliyoruz ondan sadece herhalde. Hatta daha az. Bir tane açabiliyoruz. Öyle açalım birazcık. Şöyle Mining Mall. Bu arada arkadaşlar ben bu yumurtadan çok az açtım. Hiç kasmadım. Güzel rare çıktı. Ee, oynamadım hiç oyunu arkadaşlar. Oynayamadım daha doğrusu. Çünkü bilgisayarda uzun süreli bir hata oldu. Evet şöyle seri seri açacağım arkadaşlar. Video fazla uzun olmasın. Hemen şöyle açıp sonra YouTube'a geçeceğiz. Şu rare çıktı. Güzel. Arkadaşlar bu arada eğer trade istekleriniz olursa veya e, işte elmasla pet trade ondan sonra ya da elmas isterseniz falan hemen söyleyebilirsiniz. E, sizinle iletişime geçeriz. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Orada da güzel konuşmalar yapıyoruz. Yeni bir server açtım orada. E, sesimin kusuruna bakmayın bu arada çünkü korona olduğumdan dolayı işte sesim biraz değişti. <laughs> Evet, paramız da bitti. Ben pek bakmadım arkadaşlar neler çıktığında. Şimdi siz de ayrıntılı bakalım. Şöyle bir bakalım. Güzel Dark Magician çıkmış. Ben de onun işte Rainbow var zaten. Size vereceğim onu. Aslında bunu Dark Matter yapsam öyle versem çok daha karlı olurdunuz. Yaklaşık dört yüz milyonluk bir şey çıkardı. Onu artık siz yaparsınız. Aslında güncelleme de gelecek ama biraz geç kaldım işte. Güzel, hemen e, şurada chest'te de petleri yollamıştım, biraz parayı toplayayım. üç milyon olmuş. Hemen onunla da gidip açalım. Hop şöyle.
Boost biriktirdim bayağı arkadaşlar. Yani yaklaşık iki günlük e, Lucky, Lucky Boost var. E, normal Lucky, Super Lucky pardon. Yani ne oluyordu? Aynen. Aynen Super Lucky. Yaklaşık iki günlük var. yüz elli tane var. Bunlardan da işte biraz var. Pek biriktiremedim bunları. Bundan da seksen lira. Yaklaşık bir günlük var bundan da. Yani bayağı boostumuz var. Neyse hemen şimdi YouTube'a geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, e, çekiliş yapacağımız yere geldik. E, şimdi e, YouTube'da katılanları hemen yazdım. dört kişi katılmış. iki kişilik çekiliş arkadaşlar. Ve bu arada bu Pet Simulator çekilişine katılacaklar. E, bunlar Adopt Me'ye katılmıyor. Adopt Me'ye katılmak istiyorsanız onu ayrı yap yapacağız arkadaşlar. Yani orada yaz, zaten sizlerle genelde konuştuktan sonra e, siz geliyorsunuz. Neyse şimdi şey yapalım. E, yarışmacılarımız e, Seatix, Efe, Eyüp ve Emre. Şöyle kazanacak kişi sayısı bir, yedek kişi sayısı bir yaptım. E, kazanan kişiye yüz elli milyonluk peti, yedek kişiye de e, seksen milyonluk peti vereceğim. Arkadaşlar eğer trade istekleriniz olursa falan şey yapabilirsiniz. Ben de e, Discord'dan veya YouTube'dan e, konuşabilirsiniz. Sizlerle yaparız. Hemen şöyle kazananları belirle diyorum. Evet. Kazananlarımız Seat X bin iki yüz bir ve Efe seksen yedi yirmi altı. Ee, ben şey zaten sizlerle birlikte pet açılımı yapmıştık zaten. Ee, oradan da şimdi petler falan toplarım. Onu oradan da yak-, yak-, yakında e, sizlerle bir çekiliş yaparız veyahut hemen de yapabiliriz. Tam bilmiyorum. Ee, şimdi bir biraz daha para kasıp pet yaparım. Ondan sonra sizlerle bir çekiliş yaparız. Neyse arkadaşlar, e, çekilişimiz bu kadardı. Kas-, katıldığınız için teşekkür ederim. Başka çekilişler de olacak. Yakında güncelleme de geliyor zaten. Kasacağız. Beraber bir şeyler yapacağız. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz çekiliş yaptık. Şimdi bir düşündüm de benim gönlüm el vermedi. E, zaten dört kişi katılmıştı. Arkadaşlar ben sadece e, çekilişi kazanana yüz elli milyon vereceğim. Geri kalan herkese de e, seksen milyonluk ve yetmiş milyonluk şu petlerden vereceğim arkadaşlar. Güzel tek coin falan boostları falan da var. E, ben zaten dört kişi katılmıştı. dördüne de böyle petler vereceğim arkadaşlar. E, sadece e, kazanana yüz elli milyonluğu vereceğim. Haberiniz olsun.
Gönlüm el vermedi. Böyle olsun bu sefer de. Zaten önemli değil. Pek oynamıyordum da zaten. Yani oynuyorum falan. Daha yeni başladım ama oynamaya da işte. Böyle yapalım arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadar da. Görüşürüz. Bye bye.